Görsellerden
Ne olduğunu bil.
Şimdi buna ne deniyor?
süzgeç, elemek,
Kimyada var.
Heh.
ne?
Elek değil mi bu?
Elek,
Oku.
elek kamyon.
Elektron.
Evet, elektron.
O ne ya? Kamyon değil mi o?
Tır kız bu.
O ne işareti ben bilmiyorum ki.
Fizikte var.
Atom.
Evet, söyle.
Atom.
Evet. Direnç şeyi bu.
Yeniçeri.
Ay inanmıyorum, çok iyi.
Evet.
Alkol.
Evet, bravo. Eksi E artı I bu.
Bir şeyoloji de. Neoloji.
Gel. Gel ne dersin?
Psikoloji.
Evet. Çok kolay, oku direkt.
Newton.
Evet.
Ben de yeni falan <laughs> düşünüyorum.
Yok yok.
Ee,
Nerede bu?
İtalyan.